Şimdi ise kameralarımızı Mardin'e çeviriyoruz. Mardin'de lezzet yolculuğu için Yusuf Ekinci'nin işletmeciliğini yaptığı restorana gidiyoruz. İlk olarak kendisini ve verilen hizmetleri anlatarak başlıyor röportajımıza.
Ben Yusuf Ekinci, yirmi iki yaşındayım, üniversite mezunuyum.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, bu sektöre iki üç aylık bir süreç oldu gireli.
Hı hı. Çok güzel.
Evet, çok zengin menümüz var, zaten görüyorsunuz masa üstünde de var.
Hı hı. Evet.
En çok giden ürünlerimiz var misalen Curry Lady gibi, Meksikalı gibi, evet, Soya Doya.
Hı hı. Çok güzel. <laughs>
E, gerçekten tadı da güzel, doyurucu.
Evet. Çok güzel.
Aynen. E,
Efendim biz röportaj öncesi denedik bu arada. Gerçekten efsaneydi. Çorbanızdan menülerinize kadar her şey şahane.
evet.
Ellerinize sağlık, şefimizin de sizlerin de ellerine sağlık diyelim.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Şimdi bu güzel lezzetlerimizin arka planında bir de tabii ki yaşı, yapılış aşamaları bulunmakta.
Tabii.
Özellikle bu noktada kullanılan malzemenin kalitesi çok önemli. Siz burada kaliteli ürün seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Burada yapılış aşamamız nasıl başlıyor ve ilerliyor?
Şimdi biz franchiser olduğumuz için merkezden ürünler geliyor.
Evet.
Hepsi Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir şekilde belli işlemlerden geçiyor ürünler.
Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
O, o şekilde geliyor, soslar ayrı geliyor. Burada zaten şeflerimiz belli eğitimleri aldılar.
Çok güzel.
O eğitimlere göre e, pişirimi yapıyorlar, sosları ekliyorlar.
Hı hı.
Zaten e, her şubede aynı lezzeti tatarsınız yani, öyle diyeyim.
Çok güzel. Çok güzel.
Yusuf Ekinci, pandemi sürecinde tedbirlerin alındığını da belirtiyor.
Covid on dokuzdan dolayı herkes böyle, e, zaten denetimler oluyor.
Evet. Hı hı.
E, sağlık için sosyal mesafeye dikkat ediyoruz özellikle.
Hı hı.
Garsonlarımız maske takıyor, eldivenleri takıyor, e, dezenfekte girişleri oluyor.
Çok güzel. Hı hı.
Bu tür tedbirler almışız.
Gerekli olan her şeyi alıyoruz.
Tabii.
Buraya gönül rahatlığıyla aslında gelip bu güzel lezzetleri tadabilirsiniz diyebiliriz.
Tabii. Tabii.
Burada kapasitemiz kaçtır Yusuf Bey? Kaç kişiyi kadar ağırlayabilmekteyiz?
Şimdi içeride on üç masamız var.
Hı hı.
Toplam altmış kişilik kapasitemiz var.
Hı hı.
Aynı zamanda A V M'nin ortak alanı var. O da yani bir yüz masa var ortak alanda.
Çok güzel. Hı hı.
Kapasitemiz bayağı geniş yani. O konuda sıkıntımız yok.
Çok güzel. İsterseniz alanımızda, isterseniz de başka A V M'nin diğer alanlarına alabilirler.
Self servis tarzında. Tabii.
Şahane. Peki ileriye dönük hedeflerimiz nelerdir? Şimdi çok genç yaştasınız.
Evet.
Aynı zamanda bu genç yaşta da güzel bir işletmeyle beraber çalışıyorsunuz. İlerleyen aşamalarda markamızın hedefleri nelerdir? Neler yapmak istiyoruz?
Şimdi bu konuda Dekinsan Özgürsan olarak e, Kösenlerin projesi var.
Evet.
Öyle diyeyim, Kösen ailesinin.
Hı hı. Çok güzel.
İlerleyen süreçte daha farklı şeyler de yapacaklar. Zaten yeterince yatırım yapıyorlar. Gerek yurt dışında olsun gerek yurt içinde.
Hı hı. Hı
Aynı zamanda A V M'nin de hissedarlardılar.
hı. Çok güzel.
Onlar yani ilerleyen süreçte daha farklı sektörlere de adım atacaklar.
Çok güzel.
Atacağız öyle diyeyim.